I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Selamun aleyküm. Baba şimdi bize sıkıntı ne olabilir biliyor musun? Kataya atalım ben. Eagle alıyor. Ne alabiliriz yanına? Joget oynanır ya. Güzel baba, güzel güzel güzel. Bayağı iyi. Bayağı. Aatrox, Sylas, Poppy. Şimdi Aatrox şeyi sıkıntılı. Jax Poppy de sıkıntılı. Sylas Zeri'yi bilemedim. Olmaz büyük ihtimalle sıkıntı. Bu ikili. Hadi başlasın be artık. Alalım bunu. Şunlar sıkıntı olur. Bunlar olur. Ne yapacağız? Tamam, saldır. Tamam, attık docu. Evet. Evet. Allah belanı. Nasıl öldü ya? O ne lan? Güzel. Sakin baba. A P A D A D A D A D A D. Tur başı büyüyerek değişken kuvvet ya da küçük yetenek hızı ve şu ne? Şunu merak ettim. Baba küçüldük. Anlamadım ki bu. Bu tur başladığında büyüyoruz ve yani ya da küçülerek yetmiş yetenek hızı ve yüzde otuz. Allah belanı, şuna bak. Oğlum bu bu ne? E, ne yapacağız? Küçüldük. Lan tık. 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 E, öldü. Tamam. Tık vur. Bunu kaldır. Tık. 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 Oğlum çok iyi lan. Bunu alacağız. Buradan şunu. Şimdi bunlar sıkıntı. Ne olacak? Büyüdük mü? Nice. Lag girdi oyuna. Oyuna lag girdi bir an. Bunlar ne almış ki bu ikisi de büyük. Ha. İyi dayandı. İyi dayandı. Yeri niye hızlı? Hareket hızı verir. O sıkıntı işte. O, o sıkıntı şu an olsa göreceğiz. Binlere falan çıkacak hareket hızı bunun. Sınırsız. dört yüz sana. Jax Poppy. Urgot. Lee Sin ultisi var bizde. O ne ya? Çok tanklar ki bunlar.
Tamam. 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 O nasıl ölmedi ultiye? Nice. Güzel. Hmm, bu kadar. Bunu alırız. Bunu alırız. Bu güzel. Şunu alacağız. Bunu alacağız. üç. Bakalım. Niye vurdular öyle? Oğlum eleman benim ultiye neden ölmüyor? Allah Allah. Şimdi al şunu. Sonra bunu. Ruh gömleği falan filanla oynarız baba işte. Allah'ım ben. Gel. Sylas Zeri. Direkt şuna fokus attık mı? Tamamdır. Küçüldüm yine. Tamam. Güzel. Ee. Vurma. Kanka. Vurma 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 vurma. Ananı avradını. Tek yedi çocuk ya. Bunu da al. Gün ateşi. Canını indireyim atayım ultiyi dedim de. Dedik. Dediğim gibi sıkıntılar oluyor. Bunlar olmuyor. Oyun tank modu ya. Oyun resmen tank. altı dört yüz üç yüz elli beş yedi yüz. Neyi var lan? Tamam. Tamam, ısırdık elemanı. Tık. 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 Şunu ben alayım. Tamam, ultim geliyor. Ultim geliyor. Yine ısırdım. Çok iyi. Ultim geliyor.
Bu kadar. Yetenek hızın bir buçuk kadar. Geç, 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 geç. Yüksek miktarda can yenilemesi kazanırsın. Tamam. Aa, bu da güzel ama bu, bu. Bu güzel ya. Ne diyor? Jax Mal'la oynamayı bilmiyor. Aptal falan filan. Ama öyle denmez ya. Bir eğlence modu bu, eğlence. Alalım. Oğlum küçülme lan. Heh, gel. Hop dodge. Tamam. Tamam. Kanka adamları sal. Kesin bakayım bir başka tank itemi ne var. Ultini kullanan sınırları aşarak azami canı dokuz saniyeliğine yüzde on iki arttırırsın. Mı yoksa buradan? Yok ya, biz devam edelim tankla. Canları azalsın, oyalayak. Gir kanka gir. Gir. Nasıl ölmedi o eleman? Güzel. Şunu sat. Gömleği al. Şunu sat. Böyle güzel. Bir de şunu al. Ray güçlü. Şey, Joget çok güçlü ya. Oh, bir de ulti aldık. Ne yapacağız? Aa, ölmedi. Şimdi baba tak tak tık tık koşuyoruz. Kaçıyoruz sonra. Sonra bir kaçmış gibi yapıyoruz. Falan filan. Sonra ısırmaya gidiyoruz zaten çocuğu. Sonra bu geliyor. Falan filan. Ekranı kaplıyoruz be. Kolay ve basit. Güzel eğlence moduydu. Daha çok eğlence modu için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.